Aleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu an hepimiz diken üstündeyiz maalesef ki. Sanırım evin içinde olan bir tek benle Emir'iz şu an. Geri kalan bütün herkes dışarıda ve sahalarda.
Ya şu an dışarıda derken dışarıda bir tık yanlış yanım da. Mesela örnek veriyorum adliye meydanları, boş alanlarda yani.
Tabii boş alanlarda yani.
Çünkü yaklaşık saat şu an 4'e geliyor, 4.30 gibi. Yani yaklaşık kaç saat önce? Saat 1'de olmuş, tam 1'de olmuş.
Saat 2.
12.59 geç olmuş. 6.4 büyüklüğünde bir deprem oldu İstanbul'da.
Aynen öyle.
Bundan sonra bir de zaten sokaklara çıktı. Sokaktan sonra da yavaştan artçı depremlerin geleceği için geldi de artçı depremler. İki tane artçı deprem oldu şu ana kadar.
Aynen. Şu an deprem olduğundan beri iki tane alçı geldi.
Yaklaşık 1,5 saat önce artçı deprem olarak 4.6 büyüklüğünde bir tane deprem oldu. Ayrıca bir tane daha olmuş. Yani şu an genellikle insanlar boş alanlara falan gitti. Bu arada deprem de 4.4 büyüklüğünde oldu ama normal İstanbul'un Kağıthane bölgesi falan diğer bölgelere 5.2, biz 5.2 hissettik. Ama asıl olan 6.4.
6.4 mü 6.2 mi öyle bir şey.
Bu da Marmara Boğazı'nda olmuş.
Aynen.
Yani en çok etkileyen Silivri bölgesi diyorlar.
Tabii. Yani neresiydi o? Sultanbeyli değil mi? Sultanbeyli'nde iki tane bina yıkılmış arkadaşlar.
O kadarına bak. Bir ölen var.
İstanbul'da böyle bir durum var şu an.
Ölen de bir tane şey, ölen miydi? Bir şey olan, yaralanan mı ne?
Biri de camdan kendini atmış.
Kendi camdan atmış korkudan işte.
İşte korku her şey yaptırıyor insana. Yapacak bir şey yok.
O sırada bizi görüyor musun?
Allah hem bizim hem de İstanbul'da yaşayan bütün abilerime, kardeşlerime, analarıma, herkese geçmiş olsun diyorum öncelikle. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız. Kuşlarımızı bırakıyoruz arkadaşlar. Biz kuşlarımızdan vazgeçmedik her şeye rağmen. Kuşlarımızdan vazgeçmedik. Onları yalnız bırakmadık.
Oğlum valla seni öldürürüm o.
Garip bir dur oluşum, garip bir. Her şeye rağmen onları yalnız bırakmadık. Zaten gerçekten bir şey olacağını bilsem bütün kuşların kapaklarını açarım. <clears throat> Hepsinin kapaklarını açarım. Salarım onları. Hepsini çatıya çıkarırım. Öyle giderim. İnşallah öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yarısını dışarıya çıkardım zaten, saldım. Geri kalanları da burada. Yine buradayım. Hiçbir yere gitmedim. Sıkıntılı bir şey olursa kuşları komple çatıya atacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onlar da sonuçta bir can. Ama durum biraz ciddi görünüyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Durum biraz ciddi görünüyor.
Hayır, çünkü ciddi dememizin sebebi gerçekten güzel sarsıntı oldu.
Tabii ki çok büyük bir, yani baya bir sarstı.
Bayağı.
Ben şurada oturuyordum. Şurada oturuyordum. Sarsıldığında. Ailesi neyse olsun. Yani Diyecek bir şey yok. Gelen Allah'tan, boynumuz kıldan incedir. Olacağı varsa olacak.
Daha da olacağı bekleniyor ama.
He?
Daha olacağı bekleniyor.
Aynen öyle. Biz her şeye rağmen yine de motiveli bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. İnşallah bir daha da böyle bir şey yaşamayız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Geçen yakalamış olduğum mavi postayı maalesef ki yanlışlıkla kuşları bırakırken onu da bıraktım arkadaşlar. Gitmiş olabilir. Onu söyleyeyim.
iPhone hangisi?
Ya benle sen şeyde yakaladık ya, ok meydanında.
Ha.
Onu diyorum ha.
O kalmaz o gitmiştir aynı yere gitmiş.
Yani büyük ihtimalle gitmiştir. Bir de kuşu biz toparladık, kendine gelmişti. Gitmediyse de.
Ya yok şey gitmiş. Aynı yere gitmiş.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün bırakmamış olabilirim ha. Dün bırakmış olabilirim onu.
Aynı yere gitmiş.
Durum bundan ibaret dostlarım. Vallahi kimse şu an evlerinde değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Hiç kimse evlerinde değil. Herkes dışarıda. Ben kuşlarımı yalnız bırakamadım. Açık ve net konuşayım. Bırakamadım. Emir de burada. Zaten çok da riskli bir şey olursa bir yolunu bulur, buradan çıkarız.
Ya biz şimdi
Dualarınızı bekliyoruz öncelikle.
mesela Dade vardı, onu hemen çıkarttık çünkü yani o yani olası bir depremde onu bekleyerek yani onu almamız da lazım.
Yaşlı. Tabii ki.
Ayrıca zaman kaybı zaten deprem aniden olan bir şey. Ani refleks olarak çıkmamız lazım yani. Aynen terk et. Zaten bina çok güçlü bir bina diyemem bu binaya.
Tabii ki. Tabii ki. Eski bir gün.
Yani eski bir bina. Bu açık ve net ortada olan bir şey.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bakalım.
Biz dedik sen geç şu mesela açık alan var şurada.
Hakkımızda hayırlısı neyse olsun inşallah.
Açık alanda beklesin. Biz zaten max deprem olduktan 2 saniye sonra biz zaten dışarıda oluruz.
Aynen öyle.
Ben direkt kapı şurada koşarak kapıdan çıkarız. Bir şekilde kurtulur.
Ya oradan değilse de buradan kendimizi bir şekilde atarız.
Aynı mantık aynı.
<laughs> Ben bir şekilde çıkarım.
Buradan kendimi buradan hiçbir şekilde atamam kendimi.
<laughs> Bir sen atamadın.
Ben buradan atlamam mesela.
<laughs>
Sen buradan atlasan sen aşağı gir ayağın yok.
Ya Allah öyle bir şey göstermesin de.
Sen buradan atladığında zaten ayağın gider. Ayağın gitti zaten bu bina direkt böyle yıkılır. Her türlü yaşayamazsın yani.
Neyse, güzel düşünelim, güzel olsun. Öyle şeyler düşünmeyelim.
Plan yapıyoruz görüyor musun?
Öyle şeyler düşünmeyelim, öyle şeyler düşünmeyelim.
Yani nerede atlayabiliriz mesela? Şuraya acil bir merdiven düşürelim.
Öyle bir şey olmayacak Allah'ın izniyle. Ama gerçekten şu an bütün İstanbul dışarıda arkadaşlar. Herkes boş sahalarda kendini muhafaza altına almış.
Aynı şekil bu büyüklükte değil, bu büyüklüğün altında bir daha deprem olmuş şeyde 2021'de.
Ben geçen sene de aynı bunun biraz altında bir şey yaşadım.
2021'deydi. Geçen sene değildi ki o. 2021'de oldu.
Yo yo, ben geçen sene de yine burada aynı burada bahçede otururken yine böyle bir şey yaşadım.
Hayır.
Ama bunun kadar yoktu, anladın mı? Bu biraz daha sarstı arkadaşlar.
2000 aynen.
Bayağı bir sarstı. Zaten bu olayı da duymayan kalmamıştır düşünüyorum.
Hadi aslan parçaları, hadi gel. Ya bu benim erkek. Gel. Beyaz inemiyor ha.
Ne olmuş ya? Yok mu? Oldu.
Gel.
Bunlar bağıma söküyor buraya. Maden söküyor. Maden maden.
Şu çekmece olması lazım. İnşallah benim o şeyler yıkılmamış. Ya 4.6'dan yıkılacaksa o malzemelerini alacağız. Kağıttan yapmışsın be.
O gitmiş ya. O mavi posta gitmiş.
Gidecek zaten, beklerim mi?
Ya da olacağın karşına geçemeyiz. Olacak olur, yapacak bir şey yok.
İşte kola mola al kıyı keser ayıp
Allah Allah.
Depoyu satın aldım.
<laughs> Allah Allah. Diyor ki depoyu doldurdum, kola, ekmek almışım. Arabanın içine koydum. Birini almış.
Bir şey olsa da orada arabaya koşuyor. Boşu boşuna açık alana gitmenize gerek yok. Tek güvencemiz araba.
<laughs> Kaç tane? 2 tane araba var. Sıkıntı yok. Sığarız herhalde. Ailecek hepsine sığarız değil mi?
Tekerlekle sığmamız lazım.
He?
Bagaja bile adam koyacağız o kadar.
<laughs> Allah öyle bir şey göstermesin. Bunun şakası bile olmaz. Dün probiyotik günüydü. Bir önceki gün de probiyotik günüydü. Bugün bunların iki bitti. Bunlara bugün probiyotik vermedim. Normal yemle devam ettik. Ama onlara probiyotik verdik. Şu an.
Herkes kaç günden otursun?
He?
Herkes kaç günden otursun?
Bu ayın sonunda çıkacak yavrular inşallah.
Hepsi çıkacak mı yoksa?
7 tane var zaten oğlum.
Hepsi nasıl 7 tane abi?
Benim 7 tane yumurta var altında. 9 tane koydum, 2 tanesini kırmıştım.
30 tane yumurta sen 9 tane mi koydun?
30 tane yumurtaya oturabilir mi sence? Akıl var, mantık var. He? En fazla koyacağın ya 10 tane ya 11 tane, odur.
Ya
Başka koyamazsın.
ne alaka?
Odur, o kadar. O kadar alır. Altına alamaz çünkü.
Yanık kokusu geliyor ya.
Ben 11 tane koydum altına, 2-3 tane.
Kokla bir yanık kokusu geliyor.
Olabilir abi. Buradan gelmiyor ama. Dışarıdan geliyor.
O postayı çok güzelleştirmiştim ha bak. Görüyor musun? 10 numara yaptım millete.
Ya aynı yere gitmiş.
Bu arada bugün ardizon yavrular da az kalsın yalan ediyordu Emir.
Abi bak kuş cikcik bak ağzına cikcik sesi geliyor, ben bilmiyordum kalkacağım. Erkeğe kalk baktım dişi kalktı oraya koydum işte geri açtım.
Allah az kalsın yalan ediyordu da son anda yine geri geldiler aşağıya. Yoksa geçmiş olsun diyecektik. Emek gidecekti çöp.
Ya ne olacak, en fazla bir kişi kuşçu yapardı.
Ya niye bir kişi kuş yapalım Emir? Zaten yaptık yapacağımızı. Bari kendi yavrularımızı millete yem etmeyelim.
Ne dedin sen? Ne dedin?
Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın.
Şunu da atayım.
Hepiniz cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.